Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Antep'in meşhur çorbası olan şiveydiz'i yapacağız. Gerekli olan malzemeler: dana kuşbaşı, taze soğanla sarımsak, pirinç, nohut, tuz, tereyağı, zeytinyağı, yoğurt, yumurta ve baharatlar. Miktarlarını aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Evet, yemeğimize etleri pişirmeyle başlayacağız. Biz etleri düdüklüde pişirmeye karar verdik. Düdüklüde pişen etler yaklaşık olarak bir yarım saat içerisinde pişebilir. Eğer bunu normal tencerede pişirecek olursak pişme süresi bir saati bulabilir. Düdüklüye koymuş olduğumuz etlerin üzerine bolca su dökelim. Su miktarı biraz bol olsun çünkü zaten bütün hepsi çorba içerisinde kullanılacak. Şimdi düdüklü tenceremizin ağzını kapatıp pişirmeye başlayabiliriz. Etlerimiz pişerken biz bu arada soğanları ve sarımsakları doğramaya başlayabiliriz. Bu soğan ve sarımsakların sadece ön beyaz taraflarını kullanacağız. Arkadaki yeşil taraflarını çorbamıza gelmiyor. Bunları salatada ve başka bir yerde kullanabiliriz. Temizlemiş olduğumuz soğan ve sarımsakları uzun uzun doğrayabiliriz. Böyle uzun şekilde yeterli. Eğer çok kısa doğrarsak çorba içerisinde kaybolabilir. Miktar olarak da her zaman sarımsak miktarı soğandan fazla olmalı. Soğan yaklaşık olarak yarısı kadar olsa yeterlidir. Pişti. Şu anda pişmiş olan etlerimizin üzerine direkt olarak doğramış olduğumuz sarımsakları, soğanları, nohutları ve pirinci ekleyebiliriz. Evet, gördüğünüz üzere pirinçleri de ekledim. Şiveydiz çorbasını pirinçsiz yapanlar da var. Normalde çorbayı katılaştırmak için pirinci tercih ediyorum. Yoğurt içerisine un ve yumurta koyup karıştırılıyor. Unu tercih etmediğim için sadece yumurta ve yoğurdu karıştırıp çorbaya ekleyeceğim. Böylece unsuz bir çorbamız olacak. Un yerine pirinç ile çorbamızı katılaştırmış olacağız. Lezzet olarak da çok daha güzel olduğuna inanıyorum. Öyle tavsiye ederim. Bu arada tuzumuzu da ekleyebiliriz. Çorbamız pişerken biz de çorbaya ekleyeceğimiz yoğurdumuzu hazırlayabiliriz. Yoğurdun üzerine bir yumurta kırıyoruz ve bunu bolcana karıştırmamız lazım.
Çorbanın suyu azaldığı için kenarda kaynatmış olduğum suyu üstüne ekledim. Ben çorbadan biraz su alıp yoğurdumuzun üzerine yavaş yavaş dökeceğim. Bunun sebebi yoğurdun ısısının çorbanın ısısına yaklaşması. Şu anda yoğurdumuz soğuk. Eğer bunu olduğu gibi çorbaya dökersek yoğurt kesilir ve çorbayı da bozmuş oluruz. O yüzden sıcak suyu yavaş yavaş yoğurdun içerisine döküyoruz. Bu arada iyice de karıştırıyoruz. Evet, şu anda yoğurdumuzun ısısı arttı. Çorbanın ısısına doğru yaklaştı. Son bir kez daha sıcak suyu ekleyip yoğurdumuzu çorbaya dökebiliriz. Evet, çok güzel bir şekilde yoğurdumuz çorbaya eklenmiş oldu. Hiçbir kesilme yok. Gördüğünüz üzere tam kıvamında. Bir 5 dakika daha pişsin. Sonra çorbamızın altını kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şu an altını kapatabiliriz. Yemeğin üstüne dökeceğimiz sosumuz kaldı. Öncelikle zeytinyağını ve üzerine de tereyağını ekliyoruz ve bunu eritiyoruz. Evet, yağımız eridi. Altını kapattım. Üzerine nane ve pul biberi ekleyebiliriz. Şimdi bunu çorbamıza gezdirebiliriz.
Evet, şu anda çorbamız servise hazır hale geldi. Hepinize afiyet olsun.